Değerli arkadaşlar, geçmişin en azılı komünisti, son yılların Amerikancısı, mandacısı, günümüzün de İngiliz Kemal'i, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'su İngiltere'den, Londra'nın ortasından Türk milletine İngiliz Kemallik yapıyor. Hem de Türk milletiyle dalga geçerek, Türk milletinin aklıyla da oynayarak Türk milletine İngiliz Kemallik yapıyor. Ne yapıyor? Açıklama yapmış Londra'dan. Gelin açıklamalarını beraberce izah edelim, anlatalım. Ama yedi hilalce. İngiliz Kemal Londra'da beş trilyon dolar gücü olan fonlarla görüştüm diyor. Ve aynı zamanda İngiltere'de çok sayıda yatırım güçleriyle görüşmeler yaptım diyor İngiliz Kemal. Temiz teknolojik ve iklim dostu parayı ve büyük yatırımları Türkiye'ye getireceğiz diyor. Kara para ekonomisini, mafyayı, çeteyi hızla temizleyeceğiz diyor. Ülkemize temiz yatırımları çekerek halkımıza nefes aldıracağız diyor. İngiltere'de temiz paradan bahsetmek beni geri zekalı yurduna koyan adam geri zekalıdır. İngiltere'de temiz paradan bahsetmek geri zekalılıktır. İstersen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ol. Hani sosyal medyada bir yasa geldi ya, hakaret yasası. Hakaret ederseniz böyle ceza yersiniz. Şöyle ceza yersiniz. Mahkemelik olursunuz. İngiltere'nin ortasında Londra'dan Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamaları Türk milletine hakarettir. Hem sosyal medyadan hakarettir, hem de reelden İngiliz Kemallik yaparak bana da hakarettir, Türk milletine de hakarettir. Ne diyor? Kara para ekonomisini, mafyayı, çeteyi hızla temizleyeceğiz. Bu bir hakarettir zaten. Kara paranın babası İngiltere'dir. Bank of London'dır. Parayı bilen bilir. Türkiye'de parayı bilen, paranın merkezini bilen benim ne demek istediğimi anlar.
Bunu kara para ekonomisini, mafyayı, çeteyi hızla temizleyeceğiz diyerek bu Türk milletine hakarettir. Hem sosyal medyadan hakarettir hem de realden hakarettir. Ha hukuki bir dayanağı var mıdır? Siyaset, politikanın üzerine oturtulmuş bir siyasette her türlü yalanı söylemek, her türlü milleti kandırmak, her türlü milleti salak yurduna koymak, Türk milletiyle dalga geçmek, Türk milletinin aklıyla futbol oynar gibi oyun oynamak mübah. Ama eleştirdim mi? Sosyal medya yasasıymış da ne bileyim ne yasasıymış da hakaretmiş de. Ya kardeşim bu hakarettir yani. İngiltere'deki parayı temiz para olarak sunmak Türk milletine hakarettir. İngiltere'deki para en kara paradır, en kirli paradır. Hatta ve hatta en kanlı paradır. Kanlı paradır. İngiltere dünyadaki sömürgesi altında olan ülkeleri, bir açıktan olan sömürgesi olan ülkeler var. Bir de bağımsız gözüken sömürdüğü ülkeler var. İsim vermeyeceğim. Bunları tahmin ediyorsunuz. Mesela açıktan olan İngiltere'nin Hindistan gibi, Pakistan gibi, Suudi Arabistan gibi say da say. Dünyanın zaten çoğu ülkeleri İngiltere sömürgesidir. Bir de gizli sömürdüğü ülkeler var. Bu gizli ve açıktan sömürdüğü ülkeleri iki yüz elli yıl açıktan açığa vergi almıştır. Aslında o da vergi değildir, haraç almıştır. Gasp etmiştir o ülkeleri. O ülkelerin kanını emmiştir, sömürmüştür, kandan beslenmiştir. O paralar kanlıdır, kanlı paralardır. Şu anda İngiltere'de bulunan paranın o fonlar dediğiniz Kemal, İngiliz Kemal'ın bahsettiği o fonlar dediği para İngiltere'nin parası da değildir. beş trilyon dolar gücü olan fonlarla görüştüm diyorsun. Dünyadaki beş trilyon gücü olan iki kişi vardır, iki aile vardır, iki kişi vardır. Başka kimse yoktur. Şu anda para dünyada tek paranın olduğu yer de İngiltere'dir. Bu parayı yöneten de Bank of London üzerinden iki kişidir. O beş trilyon bahsettiğin dolar gücü olan iki aile iki kişidir. Birincisi Rothschild'lerdir. İkincisi Rockefeller'dir. Yani Bank of London'ın aslında sahibidir.
gücü onların parasıdır. Tabi onların da değildir. Dünyadaki bazı ülkelerin parasıdır. Bunlarda en büyük katkısı, payı olan da Arap ülkeleridir. Arap ülkelerinin parası Bank of London'dadır. Yani Rothschild'ler, Rockefeller ailesinin o beş trilyon dolardan bahsedilen o paranın sahiplerinin büyük bir kısmı Arapların parasıdır. Hani Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'ye yatırım yapan Katar'ı neyi eleştiriyor ya, işte Kuveyt'i, Katar'ı, Suudi Arabistan'ı neyi eleştiriyor ya, bu para da Bank of London'dan gelmektedir. Yani Türkiye'ye Araplar üzerinden, işte Katar üzerinden ya da Suudi Arabistan üzerinden, Bank of London üzerinden Türkiye üzerine yatırımlar yapılır. Bu dünyada böyledir. Ülkelere bazı ülkeler üzerinden, direkt Bank of London üzerinden değildir. Ülkeler üzerindendir. Bu Bank of London'ın parasının büyük bir bölümü de Arapların parasıdır. Şimdi Arapları suçladığın Bank of London'ın parasından mı temiz para olarak bahsedeceksin? Siyaseti yapacaksa ahlaklı yapalım. Düzgün yapalım. Yani laf olsun diye siyaset yapılmaz. Laf olsun diye İngiltere'den konuşulursa bu Türk milletine bir İngiliz Kemallik yapmak demektir. İngiliz Kemallik kabadayılığıdır. Evet değerli arkadaşlar. Temiz para dediği, bahsettiği İngiltere'deki para temiz para değildir. Dünyanın en kirli parasıdır. Dünyadaki sivil toplum örgütleri, siyaset, fonlar ve buradan fonlanır, buradan dizayn edilir. Dünyadaki bütün bankalar, özel bankalar bu Bank of London'a bağlıdır. Bank of London'dan para alırlar. Ülkelerdeki yatırımları o bankalar üzerinden yaparlar. Özel bankalar üzerinden. Bu finans grupları neyi? Bu paralar oraların paralarıdır. Oraların paraları olmasa, bu ülkeye o, o paralar sokulmasa buradaki bankaların hiçbir işe yaramaz. Onların parasıyla burada dizayn edilir. Onların parası buralarda çalıştırılır. Dünyadaki bütün ülkelerde de böyledir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu beş trilyon dolar gücü olan fonlarla görüştüm derken, yani Rothschild'ler ailesiyle ya da Rockefeller ailesinin C E O'larıyla mı görüştün? Ya da direkt bunlarla mı görüştün? Görüştüysen bir muhalefet parti olarak, yani görüştüysen valla o görüşme bile suçtur yani. Ben sizin emrinizde çalışacağım, Türk milletine ihanet edeceğim. Sizinle böyle böyle çalışacağım. Siz ne derseniz onu yapacağım. Onlar kolay kolay para göndermezler. İktidar olmadan bu tür görüşmelerin içerisinde bulunmak da onlara Türk milletiyle alakalı taviz vermektir. Türk devletiyle alakalı taviz vermektir. Bir şeylerde vaatte bulunmaktır. Sırf iktidar olma adınadır. İngiliz Kemal, biz seni anlıyoruz. Öyle ki yarınlarda herhalde Türk milleti ölünce kabir azabını kaldıracağız diyeceksin. Sırat Köprüsü'nden direkt geçeceksiniz diyeceksin. Ve Türk milletinin bütün günahlarını da sileceğiz diye seçimlerde böyle herhalde paylaşımda yapacağın gibi gözüküyor. Allah akıl fikir versin. Sana inanan güvenenlere de Allah ferasetini açsın, gözünü açsın, o uykudan da uyandırsın. İkinci bir İngiliz sömürgesi yapmaya çalışılan bir Türkiye görüyoruz. Bu İngiliz Kemal projesi adında tutar mı? Sanmıyorum. Yani İngiliz Kemal'in bir albenisi yok. Aslında İngiliz Kemal altılı masayı da istemiyor. Bu altılı masa da dağılacak gibi gözüküyor. Altılı masayı da istemiyor. İngiliz Kemal H D P ile beraber seçime girip H D P ile beraber ne kadar oy alırız onun tespiti yolunda bu görüşmeleri görüp bu konuşmaları duyup o altılı masanın içerisinde duranlara da Allah akıl fikir versin.